Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e-okul notlarıma bakacağız. Yok. Duyuyorlar. Beden eğitimi yüz, ikinci yazılar da yüz. Din kültürü yüz, ikinci yazılar da yüz. Fen bilimleri doksan üç, ikinci de yüz. Görsel sanatlar birincisi yüz, ikincisi açıklanmadı. İnsan hakları doksan beş, iki, ikincisi seksen altı. Matematik doksan altı, ikincisi yüz. Müzik seksen dokuz, ikincisi doksan beş. Sosyal bilgiler e, doksan altı, ikinci yazılar seksen altı. Trafik Trafik birincisi doksan üç, ikincisi doksan sekiz. Türkçe doksan altı, ikincisi doksan yedi. Ya, İngilizce yüz, ikincisi doksan beş ve ortalamam doksan yedi.